Vallahi konuşmuyor adam Osman. Gık demedi yani.
Yarın Tugay'a göndeririz komutanım. Onlar bir güzel konuştururlar.
Ama hırpalamışsınız adamı ha.
Hırpalamak yok. Vallahi öyle bir şey yok komutanım.
Oğlum bak benim de bazen böyle kafam dönüyor geçireyim diyorum ama... Yani oğlum ne diyeceksin yarın babaya?
Ne mi diyeceğim?
Ne diyeceksin?
Şöyle söyleyeceğim komutanım.
Nasıl?
Düştü.
Nasıl yani?
Halis şahit, Kerküklü şahit. Belki Kerküklü şahit olmayabilir ama Halis ve Poyraz şahit komutanım.
Düştü yani.
Düştü ya böyle dümdüz yol. Bir de yol dümdüz ha. Sen <laughs> pat diye düş.
Yapma ya.
Sonra kalk bir daha.
Allah Allah.
Düştü yani.
Anladık anladık. Herif düştü.
Yani.
Bir de ben bakayım şu herife. Nasılsın bakalım? İyi misin? Konuşmayacağım. He? Şimdi sen bize bu Kızıl Ordu ya da C I A artı psikopat teorisyenlerin saçmalıklarını uyguluyorsun değil mi? Ha? Öyle değil mi? Yani hani kendine telkin, sorguya direnme, konuşmama ve konuşturma teknikleri. Öyle mi? Ha? Nasıl o ya? Ha? Chapter one, Passage two, Line three. Böyle bir şeydi galiba ha?
Konuşmayacağım.
E soruyoruz oğlum. Allah Allah. Ha yoksa şey mi? Chapter one, Passage two, Line three, konuşmayacağım. Ha? Ulan o zaman cehennemin ta bilmem neresinden gelip de ev taramak neyin nesi lan? Osman gördün mü nasıl düştü? Ya gördün değil mi Osman? Yani yapmayayım diyorum yine yaptım ya.
Vallahi komutanım adam da durmadan düşüyor ya. Biz ne yapalım?
Yok abi yok. Bu kız beni agresif yaptı. Ya bütün kimyam bozuldu ya. Bu kız yüzünden ben kimya profesörü oldum anasını satayım ya.
Hangi kız?
Ya Osman ya, bir şey soracağım. Affedersin ama ne zaman benim bu kız meselesi açılsa Durali Başçavuş'la sen de niye böyle bir salağa yatıyorsunuz abi? Ha? Ayda Teğmen oğlum, Allah Allah.
Ya komutanım şimdi Ayda te... şimdi siz kız deyince o başka. Ayda Teğmen ben de komutan ya. Onu şey yapamadım ben o yüzden yoksa.
Evet ya, komutan bir de yani üsteğmenliği de geliyor. Hakan zaten ayvayı yemiş. Bir de üsteğmenliği üstüne. Heh, iyice sana kaymaklı ayva tatlısı.
Ya siz şimdi buna niye üzülüyorsunuz ki anlamadım ben komutanım. Bu iyi bir şey. İyi bir şey bu.
Yok ya, bırak ya. Zaten böyle telefonlarda soğuk soğuk konuşuyor falan. Boş ver, boş ver.
Bence siz meselenin üstüne yeterince eğilmiyorsunuz komutanım.
Nasıl yani?
Vallahi benim tanıdığım Hakan Teğmen allem eder, kallem eder, ağzından girer, burnundan çıkar. Ayda Teğmen'i tavlar yani. Avlarsınız siz. Benim bildiğim öyle yani.
Ağlar diyorsun ha?
Vallahi ben sizi dağda gördüm komutanım. Ben sizi dağda gördüm. O kadar diyeyim yani.
Ya Osman var ya, bir şey söyleyeceğim. Yani sen var ya gerçekten çok iyi bir arkadaşsın ya. Ya en azından Durali Başçavuş gibi böyle koç boynuzu gibi dimdik şey yapmıyorsun insana yani. Gel Cengiz gel.
Komutanım telefon size.
Heh. Hüsamettin abi ne diyeceğiz oğlum şimdi?
Ayda Teğmen komutanım.
Budur. O an, bu an. Budur komutanım. Lütfen.